Telefon geldi. Köprüde bir, bir şey olmuş dediler, sorun dediler. Ben de Ayten'in, Gülten'in ablasını aradım. Neredesin lan dedim. Çay ağzındayım dedi. Ne oldu dedi. Lan dedim tarlaları dolaşacaktık dedim. Ya ne tarlası Çeşmenin ringe dedi. Şey öldü ya dedi. Gülten'in arabayı yakmışlar. Öldü dedi. Ne lan dedim. Buraya geldik. Jandarmalar, polis de burada işte onları gördüm. Dünden beri aradılar çıkmadı. Onun ölüsü çıktı.
Dün dün ne oldu? Dün neler oldu?
Dün sabahtan beri duyduk biz ha. Yediden sonra.
Dün neler oldu burada diyorum yani.
Dün işte görevliler geldi gitti, aradı dalgıçla bulamadı. Bu sabah kardeşi gitti, uyrasını görmüş işte. Buradan çarşafı görünce aldılar gittiler. Biz de geldik altıda.
Bu ha, e, kim buldu bu?
Ağabeysi buldu, kardeşi.
A, A B'si kim?
Kardeşi buldu.
İsmi ne?
Hüseyin'le.
Hüseyin'den.
Ha Sezai'yle, onunla beraber amca çocukları.
E,
Or
onlar buldular, e, güvenlik güçlerine haber verdiler diyor.
ha haber verdiler, geldiler. Ha bu da olay böyle oldu, bu kadar. Ama başka yok.
E, te- teşekkür ediyorum.
Hadi bir şey değil, hadi. İyi.